Sorumuzu tanıyalım. Bir altıgenin kenarlarının orta noktaları R ile birleştirilmiş. Gördüğünüz gibi taralı alanı soruyor. Belli bir kısmını vermiş. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sorumuzun çözümü için genel bir ispat yapacağız. Bu ispata binaen bu tarz soruların işini bitireceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi böyle kırmızı kalemle bu tarz soruların genel çözümü için bir ispat yapacağız. Ondan sonra soruyu zaten bitirmiş olacağız. Zor gözüken kolay bir soru aslında. Kırmızı kalemle altıgenin köşelerine R noktasından çizimlerimi yaptım. Buranın alanı A, A ise buranın alanı B, B, buranın alanı C, C eşit arkadaşlar bu tabanlar. Alanlar aynı parçalanır ama herkes kendi içinde aynı parçalanır. D, D, E, E ve F, F yazıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bir şey fark etmemiz lazım. Şimdi bizim elimizde kaç farklı harf var? A, B, C, D, E ve F. Tamam. Kaç tane? 6 tane harfimiz var. Şimdi bakacak olursak şurada A artı B, şurada C artı D, evet, şurada E artı F. Yani bu 6 harf buradan bizim karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Yani onların toplamı, o bölgelerin alanlarının toplamı A artı B artı C artı D artı E artı F yapmış oldu. Burası önemli. Sonra hemen şöyle içini boyayayım. Şimdi şuna bakın. Şimdi arkadaşlar şuna bakın. Şu bölgeye A, F, evet, B, C ve E, D. Onların alanları toplamı da kırmızı kalemle yazayım. Az önce yeşile boyadıklarımın A artı B artı C artı D artı E artı F olmuş olacak. Yani buradan anladığımız şu olmuş oluyor arkadaşlar. Lazerle gösteriyorum. Şu 3 bölgenin, sanki böyle atlayarak giden 3 bölgenin alanları toplamı ile şu 3 bölgenin alanları toplamı birbirine eşit olmuş oluyor. Evet. O zaman sorumuzun çözümünü çok rahatlıkla yapabiliriz. Hemen geçelim arkadaşlar sorumuzun çözümüne. Evet, az önceki ispattan sonra sorumuzun çözümüne gelecek olursak atlayarak gidiyorduk böyle 8, 12 ve bu soru işaretinin alanlarının toplamı 11, 7 ve 14 olan bölgelerin alanlarının toplamına eşit oluyordu. Hemen bunları bir işleme dökelim. 8 artı 12 artı soru işaretinin olduğu yere de S dersek alanları toplamı şöyle 11, 7 ve 14'lük bölgenin alanları toplamına eşit olmuş oluyordu arkadaşlar. Hemen işlemi hızlandırıyoruz. 20 artı S eşittir 25, 32 yapmış oluyor. Artı 20 karşıya geçerse eksi 20 diye geçecek. O yüzden buranın alanının cevabı 12 birim kare çıkmış olacak. Evet, kolay bir soru aslen çok zor gözükmektedir. Korkmayın arkadaşlar geometriden. Görüşmek üzere, saygılar.